Biz üç kişiydik. Bedirhan, Nazlıcan ve ben. Üç ağız, üç deli yürek, üç yeminli fişek. Adımız bela diye yazılmıştı dağlara taşlara. Boynumuzda ağır vebal, koynumuzda çapraz tüfek. El tetikte, kulak kirişte ve sırtımız toprağa emanet. Baldıran acısıyla ovarak üşüyen ellerimizi yıldız yorgan altında birbirimize sarılırdık. Deniz çok uzaktaydı ve dokunuyordu yalnızlık. Gece ırmak boylarında uzak çakal sesleri yüzümüze, ekmeğimize, türkümüze çarpar geçerdi. Göğsüne kekik sürerdi Nazlıcan, tüterdi buram buram. Gizlice ona bakardık, yüreğimiz göçerdi. Belki bir çoban kavalında yitirdik Nazlıcan'ı. Ateş böcekleriyle bir oldu, kırpışarak tükendi. Bir narin kelebek ölüsü bırakıp tam ortamıza kurşun gibi, mayın gibi tutuşarak tükendi. Oy Nazlıcan, vahşi bayırların maralı. Oy Nazlıcan, saçları fırtınayla taralı. Sen de böyle gider miydin yıldızlar ülkesine? Oy Nazlıcan, oy, can evinden yaralı.
Serin yayla çiçeği, oy nazlıcan, deli dolu heyecan, oy nazlıcan. Deli dolu heyecan, oy nazlıcan. Göğsümde bir sevda kelebeği, ölüme sundum oy nazlıcan. Ölüme sundum oy nazlıcan.
Artık yenilmiş ordular kadar eziktik ve de sahipsizdik. Geçip gittik parka ve yürek paramparça. Gerisi ölüm duygusu, gerisi sağır sessizlik. Geçip gittik Nazlıcan boşluğu aramızda. Bedirhan'ı bir gedikle sırtından vurdular. Yarıp çıkmışken nice büyük avluları omuzdan kayan bir tüfek gibi usulca titredi ve iki yana düştü kolları. Ölüm bir ısırgan otu gibi sarmıştı her yanını. Devrilmiş bir ağaçtı ay ışığında gövdesi. Uzanıp bir damla yaş ile dokundum kirpiklerine. Göğsümü çatlatırken nabzının tükenmiş sesi.
Sanki bir şakaydı bu. Birazdan uyanacaktı. Birazdan ateşi karıştırıp bir cigara saracaktı. Oysa ölüm sadık kalmıştı randevusuna. O da Nazlıcan gibi bir daha olmayacaktı. Hey Bedirhan, katran gecelerin evlası. Hey Bedirhan, kancık pusuların belası. Sen de böyle bitecek adam mıydın konuşsana. Hey Bedirhan, hey mezarı kartal yuvası.
Mor dağların kaçağı hey Bedirgan, mavi gözleri şah hey Bedirhan, mavi gözleri şah hey Bedirhan. Zulamda bir suskun gece bıçağı, beyaz gömleğimde kan hey Bedirhan, beyaz gömleğimde kan hey Bedirhan.
Biz üç kişiydik. Üç intihar çiçeği. Bedirhan, Nazlıcan ve ben, Suphi.